Aracımız iki bin yirmi model Clio beş R S Line paket. Araca ayna dahil ayarlı pa-, Amerikan park uygulaması yaptık. Ee, şu şekilde aynalarımızı da gösterelim. Gündüz olduğu için çok fazla dışarıdan belli olmayabilir. Şöyle. Sinyalleri gösterelim. Aracın gizli özellikleri de açık. Bu tarafa sinyal verdik. Gündüz dediğimiz sönüyor. Diğer tarafa verelim abi. Amerikan park sinyal verilen tarafın tam tersi tarafında iptal olur. Yani araç orijinal şekilde tamamen sinyal verir. Hiçbir sıkıntısı yok. Sinyal bırakıldıktan sonra iki saniye sonra devreye girer. Dörtlüde de bu şekilde. Bırakalım dörtlüyü de. Kapat. Şimdi montajımız gizli montaj. Montajı gösterelim. Motor kaputunun altına hiçbir işlem yapmadık. Ee, aracın aküsünden elektrik alınmadı. Aracın far fişleri tamamen orijinal. Sağ tarafına, sol tarafına hiçbir yere kablo geçmedi. Kaputun altını çok fazla göstermeye gerek yok. Çünkü kaputun altına işlem yapmadık. Kaputu açmadan Amerikan park yapıyoruz. Aynaları dahil ederken de aynı şekilde, yani kesinlikle aracın içerisinde dışarısında hiçbir yerinde kablo yok. Kapı döşemesi ayna kesinlikle sökülmüyor. Ee, yani kablo kirliliği hiçbir yerde yok. Modülü bulmak bile çok zor. Ee, muayeneden geçiyor modülümüz. İyi günlerde kullanılsın. Arkadan da şu şekilde aynaları gösterelim. Gece çok daha güzel duruyor. Bu şekilde.